Lan çok mu tatlı bir de. Oo, bu ne lan? Hepsi bana mı lan?
Geçti mi lan?
Merhaba arkadaşlar, Tokyo'dan selamlar, ben Bekır Senoglu. Bugün arkadaşlar, tamam.
Ben Fatih.
Bugün arkadaşlar Shibuya'ya gideceğiz. Shibuya'da ünlü bir sushici var arkadaşlar.
Ben Fatih.
Orada hem sushi yiyeceğiz hem sizlere Shibuya'yı tanıtacağım arkadaşlar. Shibuya'da Shibuya'nın göbeğini gören güzel bir yer varmış. Oraya da geçeceğiz. Manzarasını göreceğiz yani. Ve daha güzel yerler varsa sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün de pazar olduğu için bir yerde illa bir protesto oluyor. Her pazar Japonya'da illa bir protesto oluyor arkadaşlar.
Black Lives Matter.
Zaman kaybetmeden hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar Türkiye'deki herkes sushi'nin sadece çiğ balıktan ibaret olduğunu biliyor. Bunları da göstereceğim. Birçok sushi tarzı var arkadaşlar. Havyarlı sushi falan. Bunlardan hiç yemedim. Fatih'le bir yarışa gireceğiz. İkimizden biri bu havyarlı sushi yiyecek ve tadını anlatacak.
Evet.
Yani yemedim ama yemek de istemiyorum. Yani bu cezalı oyunda kardeşim ya da ben havyarlı sushi yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet, ben bedava olduğu için gidiyorum. Yoksa gitmem, evden çıkmam, gelir.
Bu arada zaten ben ısmarladığım için onun için geliyor. Yoksa evden çıkmayan bir kardeşim var.
Bedava, free free food.
Yani Japon hastalığına yakalandı. Hikikomori. Evden çıkmıyor. Evden çıkmama hastalığı.
Kardeşim para var. Para var, ne yapalım?
Evet.
<laughs>
Hiçbirinizde para yok mu lan? Tüh, rezil olduk. <laughs>
Evet, vakit kaybetmeden hemen gidelim. Ve arkadaşlar Japonya'ya geldiğiniz zaman Hachiko'da resim çektirmeniz gerekiyor.
Çok tamam.
Çünkü yabancıların hepsi, Japonya'ya gelen yabancıların hepsi Hachiko'da kesinlikle bir resim çekiyor arkadaşlar. Japonya'ya gelen arkadaşlar kesinlikle bunu yapsın. Tavsiye ederim. Ve bu arada arkadaşlar bir abiniz varsa elbise almanıza gerek yok. Çünkü onun elbiselerini giyebilirsiniz. Buradan abime selam olsun.
Çekmiyor.
Evet arkadaşlar, manzara görmek için lüks bir asansöre bindik. İnşallah paralı değildir. Çıkalım bakalım 11. kattan nasıl görünüyor manzara. Evet arkadaşlar, güzel bir manzara var. Tokyo'yu yukarıdan bedava görebiliyoruz.
Ana manzara güzelmiş ha.
Değil mi?
Manzara güzel. Evlerden anlaşılmıyor ki. Evler büyük lan sadece.
Arkadaşlar daha deminki karşıdaki binadan da görebiliyoruz ama o taraf ücretli olduğu için, yani yaklaşık 2000 yen civarı olduğu için ben ücretsiz olandan size bedavaya manzarayı gösteriyorum arkadaşlar. Yani manzara böyle.
Hangi bina? Hangi bina karşı?
Bina şuradaki bina arkadaşlar.
<laughs> Görünmüyor yukarı.
Yani arkadaşlar manzara böyle. Güzel bir manzara. Yani manzara güzel arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hedefimize gidelim.
Arkadaşlar daha deminki gördüğümüz minyatür binalarda Shibuya bölgesinin küçük yapımı yani bir haritası yani. Küçük yapım bir haritası arkadaşlar.
Arkadaşlar Noel
Evet, Noel Baba bize hediye getirmiş.
kime getirmiş?
Sana aha.
Bana mı? Benim mi hepsi?
Al bakayım. Arkadaşlar daha demin çıktığımız bina şuraydı bak. Daha deminki bu binaya çıktık arkadaşlar. Ve yanındaki de şu. Arkadaşlar şimdi yoldan geçerken bir yer gördük. Yani yoldan geçiyorduk lan.
<laughs> Yoldan mı geçiyor?
Ben buraya gelmiyordum ki.
Ne yoldan? Ya.
Buraya gelmeyi planlamıyordum. Yoldan geçen bir yer gördük. Yani burada kaykay yapılıyormuş. Merak ettim.
Şu çocuklara bak lan. Nasıl yapıyor?
Küçük çocuklar bayağı iyi kayıyor arkadaşlar.
6 yaşında lan.
Çok iyi kayıyorlar. İyi bak. Şu çocuğa.
Bilmiyorum lan. Ama çeken.
Çocuğa bak lan.
Küçük lan hepsi iyi.
He.
Adam bunlar 10 yaşında mıydı 5 yaşında mı anlamadım. Ne yapayım lan?
Yani arkadaşlar burada bir binanın üstünde güzel bir park var. Daha demin çocuklar kaykay yapıyordu.
Çok
Şurada duvara tırmanıyorlar arkamda. Burada da kum topu gibi bir şey var. Bu güreş var.
şey işte bu.
Hiç düşünmezdim burada böyle bir şey olduğunu.
Vay be.
Yani arkadaşlar burada binanın üstünde bir park var. Parkta her türlü etkinlikler var. Yani çoğu insan, Shibuya'ya gelen çoğu insan demek ki burada eğleniyormuş. Yani arkadaşlar kim bilebilir bu üstümüzde bir parkın olacağını. Tam yukarıda şu an. Arkadaşlar şimdi de Henne Kafe denilen bir yer var. Yani garip kafe. Burada çiçek alacağız. Kahve içeceğiz. Kahveyi de arkadaşlar kim yapıyor? Robot yapıyor. Onun için oraya gideceğiz. Çünkü sipariş nasıl veriyor? Arkadaşlar ice coffee alacağım. Çünkü en ucuzu o. Lan.
Kabul etmiyor 100 yen ya. <laughs>
<laughs> Şu QR kodunu buraya okutuyorum. Aha okuttum. Bak şimdi.
Tuttu. O döndü buraya.
Evet. Bak çeviriyor. Hop. Hop. Nereye gidiyor? Ne diyor lan? Baksana suratına. Tam buz atıyor. Ha, buzlu verdim değil mi ben?
Dolduruyor. Bilmiyorum ki. Tipe bak.
Lan çok buz attı ibne. Hepsi buz oğlum. Nereye gidiyor lan?
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor lan?
Lan nereye gidiyorsun?
Hadi çık.
<laughs>
Kahvemi ver lan bana.
Kahve mi var ulan? Para verdim ben bu kadar.
Vay be.
Akıllı robota bak be. Ne diyorsun?
Bak koyuyor şimdi. Bekliyor.
O şuna bak. Hareketlere bak, hareketlere. Elini indir. O elini indir. O elini indir.
El sallıyor lan.
Ha. Türkiye'de döverler lan bunu.
Oğlum o elini indir. İndir lan.
Beni kopyalama yine bana kopyala.
Ya çok güzel bir şey değil mi? Şimdi hiç bir çalışan yok. Sadece yani kira veriyorsun ve robot senin bütün işini yapıyor. Doldu bak, kahvem doldu.
Oldu.
Kahvemi versene lan bana.
Ne yapıyor bu ya? Çok oyalanıyor, ben bunu işten kovarım.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Ver yesene.
Ne?
Ya bak bak, düşürecek düşürecek, çok titretiyor.
<laughs>
Düşürecek oğlum, ne yapıyorsun? Nereye gidiyor lan?
Nereye veriyor bu ya?
Aa, bana ne diyor?
Vay vay vay. Nasıl alıyoruz?
Benim diyor. Benim mi bu? Ne şimdi?
Nasıl alacaksın? Onun.
Aa, böyle alıyorum.
Bakalım kahvemiz nasıl?
Güzel mi?
Oo. Ne yapıyorsun oğlum manyak?
Ha, tadı yok. Hem güzel güzel.
Ya.
Oğlum kahve işte, soğuk bir kahve. Ama amcam olsa bunu işten kovar. Çok yavaş yapıyor.
Beni kovacak mısın?
Evet arkadaşlar, şu an tam kahve alayım derken bir de baktık Türk abiler burada halı satıyormuş, halıcılar.
Evet.
Ve burada lokum falan satıyorlar. Lokumlar var.
Türk malları değil mi?
Türk malları. Burada gördüğünüz gibi. Bunların hepsi Türkiye'den gelmiş arkadaşlar. Çekmeye de izin aldık. Ve burada halılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Osmanlı tarzı.
Ve abiler burada halı satmaya çalışıyorlar.
<laughs> A Haber gibi.
Kolay gelsin diyelim.
<laughs> A Haber gibi.
Hadi şimdi sushi yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Şansa bak abi. Kahveyi aldık, içerken bir Türk abiyle karşılaştık.
Nasıl karşı?
Adam dedi siz Türk müsünüz dedi, hemen anladı yani davranışlarımızdan.
Abi Türk kanımızda var.
Değil mi? Adam kanımızda var.
<laughs> Kan kanı çekiyor demek değil mi?
He, vallahi kankanı çekiyor. Biraz sohbet ettik yani, sohbetleri bayağı şahaneydi. Japonya'da HIS'te çalışıyorlarmış. İşler düştüğü için HIS bunlara sponsor olup halı yeri açmış arkadaşlar.
Bedava. Saçma bir şey ya.
Yani sohbetleri de bayağı güzeldi. Tanıştığıma memnun oldum. Şimdi arkadaşlar sushi yemeye gideceğiz. Bakalım sushiler nasıl sushiler?
Bedava sushiler.
Ben ısmarlıyorum.
Evet arkadaşlar, sushiciye gelebildik. Burada helal shoyu, yani helal soya sosu varmış arkadaşlar. Ve biz de buraya oturmaya karar verdik. Şimdi kardeşimle beraber, arada sosyal mesafe var ama bunu kaldıramıyoruz. Kardeşimle beraber istediğimiz her türlü sushi yiyeceğiz arkadaşlar. Buradan istediğimiz sushi siparişlerini verebiliyoruz. Arkadaşlar burada insanlara değil de siparişi makineden veriyoruz. Makineden siparişi vereceğiz ve buradan arabayla sushi siparişi gelecek arkadaşlar. Şimdi siparişleri vermeye başlayalım. Hesabı ben ödeyeceğim için Fatih büyük ihtimal çok yiyecek. Gülüyor. En sonunda havyarlı sushi'yi yedirmeye çalışacağım. Buradan ne yapıyoruz? Nigiri. Ve burada arkadaşlar sushi'ye göre fiyatlar yükseliyor. Normalde bir sushi'nin fiyatı 130 yen civarıydı en son yediğimde. Ben maguro verdim bir tane. Onion salmon. Ne var? Akagai, bunları yiyemem. Bilmediğim şeyleri yemeyeceğim arkadaşlar. Havyar bunlar arkadaşlar. Ikura diyorlar, havyar. Bunları Fatih ya da ben yiyeceğiz bakalım.
Sen ye.
Ve burada ne var? Evet, buraya evet geldik. Ne var? Kappamaki, tekkamaki. Bir tane bundan alacağım. Bunlar var. Donburiler falan. Bunları yemeye gerek yok. Sushi.
4 tane verebiliyorsun.
Potato var. Patates matates yok, karışık. Şimdi onları karıştırmayalım. Tatlılar. Tatlıya gerek yok. Biz sushi için geldik. Evet, içecek de var arkadaşlar. İçecek istiyor mu hadi?
Ben söylüyorum, veriyorum siparişi.
Tamam, versen. Ben melon soda.
Bir şey istiyor mu?
Melon soda. Lan. Yon taramadı.
Verdin mi?
Neyse. Şimdilik bunları veriyoruz arkadaşlar. Şu an 4 tane siparişi buradan ver diyorum. Ve sipariş gitti arkadaşlar şu an. Bir daha tıklıyoruz. Bir tane melon soda alayım. Ya da almıyorum lan. Ben niye alayım ki?
Çay var oğlum, boş ver.
Çay var. Su.
Çay var, beleş çay.
Evet, buradan başka ne var? Buradan tabaklar var arkadaşlar. Tabak da verebiliyoruz ama gerek yok.
Çayı nasıl içiyoruz lan? Çay nerede şeyi?
Burası set. Nigiri salmon. Bunlardan verdim zaten. Daha değişikleri yok mu lan?
Aa, bu çay mı?
Yaki salmon. Salmon peppa mayo. Oo, bu işte lan bu. En sevdiğim buydu benim. Bunu verdim. Evet arkadaşlar, şimdi siparişlerimizi verdik. Yaklaşık 5 tabak sipariş verdim. Birazdan siparişler gelecek arkadaşlar. 5 tabak verdim. Havyarı en sona saklıyoruz. Ve şimdi burada arkadaşlar sushi yerken sushi yiyene, yani herhangi bir yemek yiyene burada yeşil çay servis arkadaşlar. Şimdi yeşil çayımızı da koyacağız. Yeşil çay. Bundan sonra buradan su. Su nerede lan?
<laughs> Solunda bak.
Orada mı lan?
He.
Seninki nerede?
Seninki burada.
Şuradan suyu dolduruyoruz.
Sıcak mı lan bu?
Yok. Ve arkadaşlar bunu karıştırmamız lazım.
Kaşık yok. Var mı? Ana kaşık yok varmış.
Var mı? Şöyle karıştırıyoruz. Çay hazır arkadaşlar. Şimdi siparişleri bekleyelim.
Lan al.
Oo. Fatih'in siparişleri lan onlar oraya kime geldi?
Oğlum. Manyak mısın benim?
Fatih geldi evet.
Çok küçük lan bu ne? Benim neyim?
Nasıl küçük lan?
Mazotuma yetmez. <laughs> Sos nerede ya?
Evet, sosu da hazırlayalım.
Falan.
Bu ne lan? Fatih mi geliyor? Yok gitti. Evet arkadaşlar siparişim geliyor bak, gelecek diyor. Hop bu ne lan? Hepsi bana mı lan?
Oha.
Oha hepsi Fatih geldi.
Ne?
Aa bunlar benim lan. Oo. 1
Ya yeter ya, çok oldu ya.
2
Ya ayıp kardeşim, böyle olmaz.
3
4.
Evet şuradan bir tane daha. 4. Lan yer kalmadı. Ve siparişler geldi arkadaşlar. Buradan gönderebiliyoruz yani geldi diyoruz. Bir tane daha geliyor lan, bu ne? Ha bu geldi. Oo. Evet bu kaşarlı arkadaşlar. Şöyle koyalım. Çok sipariş verdik ya. Bunu da gönderelim.
Nerede helal?
Evet arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Şimdi bu helal soya sosunu istiyoruz. Burada yok galiba. Şimdi onu isteyeceğim. Ondan sonra sushi'nin ağzım sulandı. Sushi'nin tadına bakacağız arkadaşlar. Oo, vay. Evet arkadaşlar. Bu da halal shoyu. Yani helal soya sos. Bunu kullanarak yiyeceğiz. Şimdi şunların tadına bakalım. Arkadaşlar bunlar çiğ diyorlar ama çiğ de aslında yani tam öyle dediğiniz gibi çiğ değil arkadaşlar. Bunlar ağzına attığınızda yani su gibi giden bir şeyler bunlar. Bunlar mayonezli ve soğanlı. Ve bu da arkadaşlar salmon üstüne peynir, kaşar ekmişler, eritmişler. Hafif pişmiş. Çok süper arkadaşlar bunların tatları. Şöyle tutuyorlar arkadaşlar şu. Şöyle. Şunun gibi. Kullanmayı bilen kullanır. Yani kolay değil. Şöyle bandırıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra sushi yemeyen pişman olur. Vallahi. Tekkamakiymiş. Çok güzel. Bak soya sosuna bandırdığınız zaman süper. Ama bandırmazsanız tadı hiç iyi değil. Yani buna tadını veren tuz. Mükemmel.
Bekir Bey kaç paralık bütçemiz var?
Ye ye. En sevdiğim şeye gelelim. Salmon arkadaşlar. Ve üstünde peynir eritilmiş kaşar. Manyak bir şey. Şu. Sushi yemeyen pişman olur. Arkadaşlar bu da maguro. Şu yanda gördüğünüz balık. Abi bunu çiğ denilemez. Ağzında su gibi eriyip gidiyor. Ve arkadaşlar sushi dedim mi wasabisiz olmaz arkadaşlar. Wasabi yani acı bir sos.
Ha?
Bir yapraktan yapılıyormuş arkadaşlar. Şimdi bunu dökeceğim ve gerçekten burnumdan ateş çıkar gibi oluyor. Sizin için deneyeceğim arkadaşlar. Şuna bak. Oo, ben bunu nasıl yiyeceğim lan? Uf.
Kenara at bunu.
Oo, şuna bak.
Sana direkt onu ye, sana şey vereceğim.
Ne vereceğim?
100 yen.
Ya.
He.
Abi şimdi anam alacak.
Direkt onu 100 yen 100 yen vereceğim ben. Bekle lan, şey geldi.
Boş ver ya.
Geliyor. Arkadaşlar geliyor.
Dur. Oğlum bunu yiyeceğim ha.
Dur dur bekle bekle bekle.
Ne?
Oğlum yiyeceğim mi şimdi 100 yen için?
Ha?
100 yen için bu ölürsün he.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Ölürsen ben karışmam.
Arkadaşlar şunu
Bak demin az bir şey yedim, öldüm.
abi gerçekten şu wasabi yemek yürek ister. Yiyeceğim.
Yiyemezsin diyorum.
Ha?
Yemişsin, manyak mısın ya?
Şimdi ağlayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölecek şimdi bir yerden. Valla öldün. O işi. <laughs> Ölüyor bak. Gerçekten he. Manyak ya. Bak bu nesin, öleceksin oğlum.
A few moments later.
Ağzını kırayım. Kamil diyor. Ölüyor mu, ne yapıyor mu? Lan. İyi mi oğlum çocuk ya? 100 yen için yaptığı şeyi. Geçti mi lan? Allah'ım deli ya.
<clears throat>
<laughs> Sesi çıkmıyor. Gördün mü? Çok kötü bir şey oğlum. Manyak lan.
100 yeni kazandım. Bak bu wasabi herkes yiyemez arkadaşlar. Allah'tan Adanalıyız. Ve arkadaşlar sushi dedim mi wasabisiz olmaz. Yani sushi'yi wasabili yiyeceksin ki tadını öyle alacaksın arkadaşlar. Daha demin yedim. Çok güzel tad aldım.
Allah'ım. Gitti ben ya.
Oh. Vay bitirdi beni lan.
Nasıldı?
Ama dayanıklıymışım lan. Fazla dokunmadı sanki.
Ben de bunu bitirdim aynı.
Arkadaşlar şu an 2, 4, 5 tabak yedim. Karnım doydu gibi yani. Ve son olarak arkadaşlar zaten wasabi'nin tadına da baktık. Ve son olarak havyar yiyeceğiz arkadaşlar. Burada havyarın fiyatı 180 yen. Yani pahalı mı ucuz mu bilmiyorum. İlk defa havyar yiyorum aslında. Hiç yemedim. Hiç de merakım yoktu. Zengin yemeği diyorlar. Şimdi arkadaşlar bir tane sipariş verip yiyeceğiz. Böyle arkadaşlar bir tane havyar, bir tane de salmon sipariş verdim. Siparişimizi de verdik arkadaşlar. İki tane geldiği için kardeşimle birer tane yiyeceğiz arkadaşlar. Tadına bakacağız. Nasıl bir şey zengin yemeği. Evet, Fatih'in siparişi geliyor. Oo.
Çekme. Sushi.
Tamam. Sushiccino. Oo arkadaşlar geldi.
Abi daha söyledin mi?
Evet. Havyar bu arkadaşlar.
Güzele benziyor da.
Yani bu havyarmış. Bunu yiyeceğiz. Teker teker yiyeceğiz bakalım. Nasıl bir şey. Evet, havyarın bir tanesini Fatih alıyor. İlk sen yiyeceksin.
Ne?
Hı.
Şeyini alayım.
Ha, al, değdirme.
Bu ne lan?
Al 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 al. Az aldın lan.
Ne?
Tamam. Bandır ye bakalım. Aha yiyor. Aa, yedi lan. Oo. Nasıl Fatih zengin yemeği?
Beğendin mi lan?
Tadı yok ki, bu ne?
Bu ne?
Tat yok.
Allah Allah.
Pilav yedim.
Pilav yedin ha? Hiç tadı yok. Zenginlerin yemeği demek ya.
Ne balon oğlum o, balon.
Balon mu? Patlıyor mu ağzında?
Yok patlıyor.
Hadi be. Hadi bakalım, bir de ben deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu nedir ya? Çok güzel bir şey bu. Tadı yok.
Ben yiyeceğim. Oo şöyle. Havyar. Havyar.
Tüh, rezil olduk.
Nasıl Bekır Senoglu? Ya.
Balon gibi ağızda patlıyor.
Evet.
Nasıl zengin yemeği lan bu? Hiç tadı yok.
Değil mi?
Vallahi. Yazık lan, balıklara yazık ha. Bunun içinde balık mı var şimdi?
Evet.
Yumurta lan oğlum.
Balon balığı.
Yumurta lan. Balık yumurtasıymış.
Ne?
Tabii.
Yalanma.
He.
Anlatma git. Manyak mısın oğlum?
Bu balık yumurtasıymış.
Ne balık yumurtası ya?
Tabii.
Havyar oğlum.
Havyar balık yumurtası.
Ne? Oğlum manyak mısın? Ben bilmiyordum lan.
He? Balığın yumurtasını yedin.
Oğlum şaka yapmıyorsun değil mi? Ya git ya, yalan atıyor.
Valla. Cidden.
Arkadaşlar ne diyor bu?
Cidden ha.
Ya git ya, manyak mısın? Ben niye yiyeyim o zaman bunu?
Yedin ya.
Balık yumurtası niye yenir?
Balık yumurtasını yedin şimdi.
Ne diyorsun sen ya?
Yedin şimdi.
Ya git ya, ben yemedim. İyi anasını satayım.
Fazla bir tadı yoktu. Fatih ıy mıy yapıyor.
Oğlum bilmiyordum ki ben bunu.
Ya.
Vallahi bilmiyordum. Yalan söylüyorsun ya. Beni kandırdı. İyi kandırdı.
Abi söylemeyi unuttum.
Geçireceğim sana.
Balık yumurtası yani. Fazla bir tadı yok arkadaşlar.
Git ya.
Hiç kimseye tavsiye etmem. Zengin yemeği diyorlar ama tadı yok. Zengin yemeklerini yemeyin. Ben sevmedim. Ve arkadaşlar son olarak son sushi'mi de yiyip gideceğim. Şu arkadaşlar. Normalde ahtapotlu sushi'ler, yani birçok sushi var arkadaşlar. Benim beğendiklerim bunlar. Ahtapot gibi şeyler yiyemiyorum. Yemek de istemiyorum. Burası da böyle bir yer. Ve şimdi hesabı istedik arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8. 8 tabak yedim, 1000 yen tuttu arkadaşlar. Fatih 2, 4, 6, 7, 8, 9. Fatih 9 tabak yedi, o da 1000 yen tuttu lan. Garip, Allah Allah. Ve arkadaşlar Japonya'da her sushicide helal soya sosu var diye bir şey yok. Sadece bazı yerlerde olduğu için, yani böyle yabancıların bol olduğu yerde olduğu için burada helal soya sosunu bulduk ve yedik arkadaşlar. Maceramızın sonuna geliyoruz. Shibuya'nın göbeğine gidelim ve orada videoyu bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Şu an Shibuya'nın göbeğindeyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like tuşuna basın ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sayonara.